Tamam o zaman. Açıyorum kapağı.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak?
No, kuru kabak.
Kuru kabak.
<laughs>
Wow, kuru kabak.
Ama biz bu şekilde nasıl yapacağız?
Kuru kabak mı?
Biz uzun uzun kuru bekliyoruz ama onu haşlayıp şey yapabiliriz onu.
Peki bize verdiğiniz malzemeler içerisinde tarifte kuru kabak yazıyor. Artık ona göre
Tamam.
Tamam.
kuru kabak. Peki ne yapacaksınız?
Haşlayıp tamam.
Haşlayıp doğrayacağız.
Alabilir miyim?
Kuru, nohutlu, tavuklu kuru kabak yemeği yapacağız.
Evet. Nohutlu, tavuklu kuru kabak yemeği yapacaksınız.
Evet.
Yanında bir şey daha olması gerekiyor verdiğiniz şeylerden dolayı.
Evet.
Erişte.
Aynen erişte yapacağız.
Erişte yapacağız. Cevizli erişte yapacağız.
Erişteniz var. Cevizli erişte.
Evet.
Tamam, o zaman annemizi yerine alalım. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Kestiremiyorum şu an.
<laughs> Böyle birden. Evet, malzemeleri siz söylüyorsunuz, kızınız topluyor. 45 saniyem var İrem, başladı.
Tavuğu al İrem önce. Tavuk tereyağı çıkar. Çabuk ol. Çabuk. Soğan al.
Soğan.
Soğan. Nohut al. Nohut al.
Ya,
Erişteyi getir. Çabuk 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 çabuk.
ana malzemeleri unutmayalım.
Evet. Karabiber, pul biber, pul.
Evet.
Koş. Oh.
Başka tamam şimdi bu kadar herhalde İremciğim, çabuk ol.
Başka?
Soğan aldın mı soğan?
Evet aldım.
Ama çok azalmış gibi sanki.
Tamam. Tamam.
Bir tane
Tamam.
Yetecek mi?
yeterli.
Yetecek.
Ha?
Tamam, sonra ilave ederim ben sonra. Çabuk.
Başka bir şey kalmadı.
Emin misin?
Kaldı mı bilmiyorum ben de.
Git al soğanı, Allah Allah. Al soğan. Evet, süren varken.
7, 6, 5, 4,
Tamam.
Tamam, salça da var.
3, 2, 1. Gidemezsin bir yere. Bitti.
Biliyorum.
<laughs> Bitti ona göre. Tamam.